Selamünaleyküm. G M G Bilgi Yarışması'nın büyük finaline hoş geldiniz. Bugün bu büyük finalde sağ yanımda Anıl Eymen
Geçenki sezon yenilmiştim. Ama bu sezon finalinde olduğum için inşallah yenilmeyeceğim ve kazanacağım. Ve Yusuf'a da çok büyük şanslar diliyorum.
ve sol yanımda Yusuf Altun.
Selamünaleyküm, benim adım Yusuf. Bugün dilediğim şey oldu. Bugün finale gelebildim. Tüm zorluklar sonrasında artık gelebildim. İnşallah bugün kazanacağım.
Bu iki gencimiz de üç defa rakiplerini yendi ve bugüne e, çıkmaya hak kazandı ikisi de. Bu büyük finalde gençler ikiye kadar değil üçe kadar oynayacağız inşallah. İkinize bir sormam lazım. Hazır mısınız?
Evet.
Evet hocam.
Hiç ses duymadım. Bir daha sorayım. Hazır mısınız?
Evet hocam.
Evet!
İyi, güzel. O zaman hemen başlayalım ilk sorumuza.
Round one!
Uh, voor de eerste vraag hebben we deze buttons nodig. O zaman geliyor. Bir G M G gencinin, yani sizin, jullie hebben op de vrijdagen les, değil mi? Cuma günleri dersiniz var, değil mi?
Evet.
Cuma günü G M G dersi esnasında uygulayabileceğiniz güzel ahlaktan bir örnek ver.
Um, goed gedragen, hocayı dinlemek ve um, hocanın, uh, hocanın terwijl hoca praat, niet door hem praten.
Dat was je antwoord?
Ja.
Dat is goed. één nul voor Yusuf. Hij heeft een hele mooie voorbeeld gegeven, Eymen. Hocanız konuşurken sessiz olmanız lazım, dersi dinlemeniz lazım. Dat is een hele mooie voorbeeld.
Hocam hij doet zo. Round two!
Eymen, Yusuf, we gaan door met de tweede vraag. İkinci sorumuza geçiyoruz. İkinci sorumuz için butonları şöyle koyayım ben. Alın bakayım. Size bir soru soracağım ve yazmanızı isteyeceğim ya.
Ja.
İkinci sorunuz geliyor. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş tane peygamber var. Bu peygamberlerden kaç tanesini biliyorsan yaz. Kim daha çok yazarsa puan alacak. Dus kesinlikle göstermeyin. Kapatın şöyle.
Tamam, güzel. İkiniz de kameraya doğru gösterin e, yazdıklarınızı.
Oh, nee. Ik heb nog maar
Ja, tamam. Eymen, ik begin met jou. Wil je oplezen wat je allemaal hebt opgeschreven?
Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Lut, Hazreti Salih, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Eyüp, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Şuayb, Hazreti Davud, Hazreti Musa, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti Zülkifl.
Maar dat is wel heel veel. Ik denk niet dat we...
Ik heb maar zeven.
Yusuf, nu mag jij oplezen.
Ha, ik heb zelfs sommige die niet eens in de Koran zijn als het goed is.
Başla.
Ja, Hazreti İsa, Hazreti Musa, Hazreti Yusuf, Hazreti Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Davud, Hazreti İdris, Hazreti Ali.
Oké. Dus uh, volgens mij hoef ik niet uit te leggen. Eymen, je hebt de punt. Durum şu an bir bir oldu.
Tüm peygamberleri yazsaydım.
Round three!
Dan dan.
Üçüncü sorunuz geliyor. Sezon başında öğrendiğimiz ezan duasını yap.
Um, Allahümme Rabbe hazihi davet daime ve salatul kaime at seyyidina Muhammed ve vesiletil ve fadileti ve dereceti rafi'a ve ba'su makame mahmud ellezine va'adte inneke la tuhliful mi'ad ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim.
Denk je dat het goed is?
Ja.
Ja? Heeft hij het goed? twee één.
Ah.
Round four!
Dan dan.
Eymen, het staat twee één. Yani Yusuf bu soruyu bilirse bütün senenin şampiyonu olacak Yusuf. Do your best. Yusuf ya yok tabii ki. Sorunuz geliyor. Hicri takviminde toplamda on iki ay var değil mi?
Hı.
Ya hocam.
Bu on iki aydan aslında hepsini yazmanızı istiyorum. En çok yazan puan alacak. Önünüzü kapatın şöyle. Jullie hebben nu één minuut de tijd.
Me too.
Oh, ik moest het vervelen.
Hocam, spellingsfout uh, maakt toch niet uit?
Laatste twintig seconden, ikinize de.
Hocam, hocam, spellingsfout maakt toch niet uit?
Maakt niet uit, nee. negentien, achttien, zeventien, zestien, vijftien. Nee. Oké. Okay. Yazdınız değil mi? İkiniz de gösterin şöyle. Eymen, ik begin weer bij jou. Oku bakayım.
Muharrem, Safer, Rebiülevvel, Rebiül Ahir, Cemaziyel Evvel, Cemaziyel Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce.
Tamam. Hey, e, Yusuf, bij jou alles oplezen.
Muharrem, Muharrem, Safer, Rabiul Awwal, Rabiul Ahir, Cemazil Awwal, Oh, ik heb fout. Cem, ik heb Cemazil Ahel.
Tamam. Baştan bir daha oku.
Muharrem, Safer, Rebel Evvel, Rebel Ahir, Cemazil Ahel, Cemazil Ahir, Recep, Şaban, Ramazan, Şevval, Zilkade, Zilhicce.
Yusuf.
Hmm.
Sağdan başlayayım. Eymen. Je hebt alles. Dus je hebt hem sowieso goed. Yusuf, jij?
Ik heb alles maar.
Uh, spellingsfouten let ik niet op. Yani die kleine foutjes let ik niet op. Maar jij hebt opgeschreven, sen yazdın buraya.
Maar het is fout.
Cemaziel.
Ahel.
Dat klopt niet.
Is Cemazil Evvel.
Ja. Daarom is de, is de jouwe
Fout.
niet, niet helemaal goed. O yüzden durum iki iki oldu. Eymen puan aldı.
Round five.
Gençler, son duanızı edin. Son sorudan önce. Bir besmele çekin ikiniz de. İkiniz de çok heyecanlısınız biliyorum. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama. Doe allebei je best. Bu soruyu kim bilirse bütün senenin şampiyonu olacak. Ve ona da çok güzel bir hediyemiz olacak birazdan. Kaybedene de küçük bir cezamız olacak tabii. Ja? Het is een moeilijke vraag. Ik denk dat de meesten die kijken, die het ook niet weten. Dus als jullie het weten, siz biliyorsanız echt heel knap. Dan zijn jullie, dan zijn jullie niet zomaar naar de finale gekomen. Ja? De laatste vraag. Bütün senenin son sorusu geliyor. Recep ayının Recep ayının yirmi yedinci gecesi Miraç kandili. Toch? Dat weten we.
Ya hocam.
Ja.
Bu kandil olması neden oldu? Peygamber Efendimiz İsra ve Miraç hadisesinde bir olay yaşandı. Toch?
Ya hocam.
O hadisede, o olayda Peygamber Efendimiz'e üç tane hediye, üç tane hediye verildi. Bu üç hediyenin üçünü de yazın. Kim daha çok yazarsa şampiyon o olacak. Hemen gösterin bakayım. Eymen, jij mag weer beginnen. Lees.
Ee, Amene Resulü verildi. Beş vakit namaz ve Allah'a şirk koşmayanlar bağışlanacak.
Hmm. Beş vakit namaz. Birinci, e, ikinci Amena Resul yani Bakara suresinin son iki ayeti en um, Allah'a şirk koşmayanları bağışlaması.
Yani ikiniz de aynı şeyi yazdınız. Ik ben trots op jullie. İkiniz de doğru cevap verdiniz. Allebei heel goed, maar we hebben geen punt. Dus bir sonraki soruyla devam ediyoruz.
Round six.
Eymen, son ve final sorumuza hazır mısın?
Evet hocam.
Yusuf sen?
Evet hocam.
Tamam. Gençler, ikinize de başarılar diliyorum. Ee, finali hak eden, yani şampiyona yakışır bir soru. Wie moeten wij als voorbeeld nemen heel ons leven?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ya.
Je sesli söyle.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Güzel. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sorunuz geliyor. De laatste vraag.
Ja.
Peygamber Efendimizin sünnetlerini yaz. Kim daha çok yazarsa şampiyon o. Gençler, jullie hebben echt meer dan vijf minuten gekregen voor deze laatste vraag. Eymen, ik wil met jou beginnen. Tek tek yazdığın her şeyi oku. Ben sayıyorum.
Güzel koku sürmek, ilim öğrenmek, misvak kullanmak, sağ ayakla içeri girmek, solla çıkmak, sağ ayakla ayakkabı giymek, yemekten önce ellerini yıkamak, yemekten önce tuz kullanmak.
Tamam.
Um, ik heb um, bir sana gülerse uh, geri gülmek. Ik heb uh, selamlaşmak. Um, s- s- suya oturarak üç yudum, üç yudumda ve Bismillah diyerek içmek. Um, güzel kokular sürünmek. Um, sahura kalkmak. Hu- Sahurda hurma, e, hurma su e, su ile um, orucu, um, sahurunu yapmak, ibadet etmek, yemek duası tuz ile yemeke başlamak zou ik schrijven.
Welk zijn er meer?
Şu an çok kritik bir durum olduğu için ben hemen bir saymam lazım. Sonucu açıklamak için geliyoruz inşallah. Gençler, kontrollerimizi yaptık. Eymen, hoeveel goed heb jij?
Zeven.
Oké. Yusuf, volgens mij heb jij uh, meer of minder dan zeven. Dus jij hebt geen zeven. Klopt dat? Jij hebt sowieso of meer of minder.
Ja.
Dus ya sen şampiyonsun ya sen şampiyonsun. Şu an belli oldu.
Ee, ama önemli olan şampiyon olmak değil, önemli olan kimin e, ne kadar şey öğrendi. Jullie hebben allebei heel goed je best gedaan. İkiniz de finale kadar geldiniz. Dus jullie zijn allebei al een kampioen. Dus jullie hebben al allebei heel veel verdiend. Dus ben düşündüm. Ik ga niet alleen aan de eerste een cadeautje geven, maar de tweede krijgt ook leuke cadeautjes. En dat is hier achter mij. Bu senenin G M G Bilgi Yarışması iki bin yirmi ikinin şampiyonu Yusuf Altun. Heel goed. Yusuf, şampiyonsun. Ne düşünüyorsun?
Ik ben wel blij. Ik heb heel veel uh, yani çok, çok zorluydu. Heel, ja, Eymen was heel moeilijk. Hij is heel intelligent en um, was wel moeilijk.
Eymen, ik ben echt trots op jou. Sen değil de başkası olsaydı Yusuf kolay bir şekilde üç sıfır yenebilirdi bugün. Jij hebt laten zien dat je hier niet zomaar zit. Ee, önce senin hediyelerini vereceğim. Ondan sonra da Yusuf'un hediyelerine geçeceğiz ya. Hop.
Ik zei toch, ik zei, wat zei ik?
G M G Bilgi Yarışması ikincisi. Dat is ook een leuk cadeautje. Ömür boyu hatıra kalacak. Tabii ki Yusuf'a bunu vereceğiz. Ve hop. Ik heb nog iets.
Oeh, leuk hoor.
Ben je blij met je bal? Dat zijn je cadeaus voor vandaag. Ja? Tabii ki isterdi daha çok vermeyi ama inşallah Yusuf'a geçiyorum. Yusuf, dit staat al heel de dag hier. Dit is jouw cadeautje.
Dankjewel.
Ja? İkinizden de isteğim ömür boyu saklayın bu, ikisi, bu ikisini de.
Elke dag foto's sturen.
Odanıza koyun. Nee, elke dag hoeft niet. Ama e, benim yaşıma geldiğiniz zaman bile hatırlayacağınız güzel bir hatıra yani.
Heeft u ook zo'n doosje?
Ja? Nee, dat heb ik niet. Yusuf, deze is hop, ook voor jou.
Ja. Dankjewel. Allah razı olsun hocam.
En dan heb ik nog iets voor jou, Yusuf.
Een mok. Je hebt een mok.
Oh, die is leuk. Heel leuk.
Met deze mag je alles drinken wat je wil.
Bak geen alcohol.
Je hebt gelijk. Bitti mi? Bitmedi. Devam ediyoruz.
tien euro.
Ah,
Hoeveel euro zei je?
tien.
Voor wie? Oh, echt?
nee, hocam.
Ben je blij met het tientje?
Ja, voor je delen samen. Vijf euro, vijf euro.
Oh, hij wil delen. Je hoeft niet te delen, want hij krijgt twintig euro.
Blij? Yusuf, natuurlijk krijg jij iets meer. Mag zelf tellen hoeveel dat is.
Hocam ne?
En dan gaan we het afsluiten. Alsjeblieft. Tel maar eventjes of het goed is.
honderd.
honderd?
Als het goed is wel.
Ja, aynen. İkinize de helal olsun gençler. Ee, bu hediyeleri ayarlamamızda bize yardımcı olan herkesten Allah razı olsun. Bütün senenin sonuna geldik. Sezonu kapatmadan önce kaybedene bir cezamız olacak. Cezayı en son izleyeceksiniz. Ama cezadan önce bir şey daha var. Onu şimdi anlatacağım. Bütün sene bize bu videoları çekmemizde yardımcı olan B K Medya ekibine teşekkür etmek istiyorum. Kamera arkasında şu an Berke hocam var ee, ve Emre hocam. Emre hocam, sen kameranın arkasına geç, sana zahmet. Ee, Berke hocam, senden rica edeceğim, şöyle yanıma gel. Sana da küçük bir hediyemiz olacak.
Eyvallah bro.
Hocam
Zahmet etmişsin yani.
sana şöyle küçük bir şey aldık. İnşallah mutlu olursun.
Eyvallah bro.
Tabii ki burada önemli olan neden küçüklüğü büyüklüğü değil.
Ja,
Elimizden geldiği gibi bir şey yapmaya çalıştık. Eyvallah hocam.
thanks man bro. Eyvallah.
Sağ olasın. Bizden bu senelik bu kadar ama kapatmadan önce tabii ki Eymen'in cezasını izleyeceğiz hep birlikte. Cezayı dışarıda çekeceğiz. Cezadan sonra kapatmış oluyoruz. Bizden bu kadar. Esselamu Aleyküm. Cezaya geçebiliriz.
Şampiyon olduğum için çok sevindim. Kendimden çok gurur duyuyorum ve inşallah burada öğrendiğim şeyleri büyük olduğumda da uygulayabilirim.
Jongens, we zijn nu aangekomen bij de ceza. Ceza ne Eymen, biliyor musun?
Bil Ja.
Belly? Ja, we zitten op een voetbalveld. Yani Belly, dat komt er ook aan. Ama şöyle küçük bir cezamız var. Baya küçük.
Nee, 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 nee.
Eymen, bayağı bir uzağa gittin ama bundan bir ısırık alacaksın. Dat is niet alles. En dan ga je nog een hele rondje rennen om deze veld heen, dus buiten de hekjes. En als je hier weer terug bent bij mij, benim yanıma geldiğin zaman sana içeceğini vereceğim. Kan je weer uh, rustig aan doen. Het is heel heet, dus ik zou snel gaan rennen.
Nee.
Ja, en dan gaan we over naar de Billy.
Ik ga dood, ik ga dood. Nee, ik ga sterven.
Vorig jaar.
Nee.
Isır. Ja, nu. Rennen.
İyi misin? Ja? Gaat het? Güzel. Nu gaan we over naar de Bailey. Geliyor.
Selamünaleyküm. Benim adım Anıl Eymen.
Hocam, ik deed dit.
Ja, maar dat mag niet işte.
Hocam, het is onder tafel toch?
Dat is niet onder tafel. Onder tafel is zo.
Hocam, dit mag toch wel wat ik doe?
Onder tafel is dit.
Hier mag hier mag.
Vay be Berk Hoca.
Vay be, yaşlandık be hocam. Eskiden biz de bunlar gibiydik.
Çok düşünme.
Nee, ik durf niet.